C C.
Sana ölüm getirdim.
Avcı how are you? Ana ölmüyor lan. Nasıl ölmezsin lan sen? Warwick.
Sen ne yaparsın lan?
Warwick eriyor baba. Karasatın manyak bir şey ya. Kanka.
Son sözleri alayım.
Benim adım ne?
Çok de adın.
Ya Allah kahretsin. Ananı satayım, nereye attım onu?
Benim oğlum sakattır.
Görmedik, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Nünü geliyor. Nünü geliyor.
Arabam göremedi kimseden fayda.
Evladı. Beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün bugün Türkiye Challenger T R Katarina birincisi bir buçuk milyon Katarina'sı olan çocuğun videosunu izliyorsunuz. O bu maç harbi diyorum.
Keseceğim, biçeceğim.
Karahasat girdim, ürünlerim sol altta. Herkes kemerini bağlasın.
Telefon çalarsa sakın cevaplama.
Harbi diyorum, koyarım bu videonu. <laughs> Evet, Chrome Micro sponsorunda bu sefer iki adet kulaklık çekilişi var. Dünkü videodaki kulaklık çekiliş videonun sonunda canlı video olarak açıklanmıştır. Hile hurda yok. Bu seferki şartlar beyler çok basit. Yorumdaki kanala abone olmanız, yani Valorant kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz, bu kadar. Ve bu videonun yorumuna sana ulaşabileceğim bir şey bırakman. Instagram ya da Discord. Bu kadar basit. Eğer çekilişi kazanırsam Valorant kanalına abone misin ama onu kontrol ederim. Böyle çakkallık neyse. Videoya devam edelim. Bol şans. Oğlum minyon ölmüyor. Adam nasıl öldüreceğim ben? Minyonlar niye ölmüyor lan? elli sekiz düz vuruyor ama.
Öyle bıçakla ben mandalina bile soymam lan.
Katayı öflemişler.
Beş para etmez bir insansın.
Sadece giriş ve çıkışımız olacak. Elektriği patlatamadım.
Bir gariplik var.
Elektrik yüzünden biraz... Oğlum elektrik yok bende. Ben de diyorum elektrik niye patlamıyor? <laughs> Karahasat girdin oğlum. Boşa hasar edik.
Zekalı çocuğu.
Elektrik gelene kadar televizyon izleyelim.
Ya özürlü.
Varsa şekerim bize çaya gidelim, gezelim tozalım, gece sabah edelim, kıralım dökelim, karakola düşelim. Varsa şekerim bize Fuar geldi.
çaya gidelim, laya patlaya caddeye inelim, gidelim tozalım, gece sabah edelim, kıralım dökelim, karakola düşelim.
Onlar da geldi kardeş.
Oğlum.
Ben alayım bari onu. Vallahi aldım kaçtım, can geldi.
Yeha.
<laughs> Aldım başını, inat etti inat.
Bu inşaatta top mop mu getirdi? Ne yaptı bunu? Mi inşaatta inşaatta?
Ananı bak gene bir yerden bir ses çıktı.
Yukarıdan bir ses yükseldi.
Seni babana müjdeleyeni s**eyim.
Attım attım. Tüh, bunların derdi ne oğlum bende?
Yeter artık be, yeter. Düşün yakamdan ya. Ya rahat bırakın beni, yeter artık.
Şimdi Jace bana bir E Q atacak burada. Öleceğim. Hop. Yemezler.
Reflex is coming.
Bir sakinleşelim, bir gidelim daha şorumuzu alalım. Arkadaşlar peki ben hiç yok.
Götten yedim.
Şimdi bunun flash'ı yok kanka, oradan gelirsen önünü kapatırık.
Bota gitmiş.
Gitti gitti gitti. Oo, botu dört demişler.
Oo paşam günaydın.
Ay bu da burada ölmüş. Kanka hepsinin kafası parlıyor. Karahasatım ya.
Sen bir oraya bak.
Bıraktım her şeyi yarın kalsa da.
Geri döndüm, hemen sendeyim.
Kanka tuttum onu.
Sıkıntı yok, on numara kestik. Dünü neredeydi?
Kaçtın değil mi koyduğumunun evladı seni?
Ha burada yeni yeni. Aha.
Aşık oldu bana, ne peşimi bırakmıyor ya.
Of, ben de farm aldım, ben altı oldum. Ben o adamı takip edeceğim kanka. Aha top burada. Ne yapıyor lan bu?
Seni tekme tokat döverim ha.
Lan yakalayayım. Ne? Hop.
Zring.
Sen de gel lan. Sen de gel ulan. Ananı arvadını.
Yan koyduğumun çocuğu.
Vallahi tutuşturum olmasa benim içimden geçerdi.
Gene öldüm lan.
Aa,
Karımı s**tin ya sen. Yüce adalet senin cezanı verecek.
Ha?
Çok özür dilerim.
Attığın skill'lere.
Bende pandik atak var ya.
Oynarız lan. Sen şimdi mal şey canın az ya. Yap bir şekil.
Niye mal dedin lan arada bana?
Yani <laughs> sen git oradan, sana gelecektir o. O oğlum oğlum biz çözmüşüz lan bu oyunu. Hop bak bak bak, terse kaçıyormuş gibi.
Hop arkasından geçirdim.
Hop kaç kanka. Gel lan buraya. Hele bir göreyim. Hele bir göreyim. E'si var. E'si var oğlum, ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum E'sinin olduğunu. Git git farm da alamam. Baba bota da gider, şuradan kill çıkarırsam onlar bana geliyor. Ana kanka kanka help me. Help me.
Koşuyorum koşuyorum.
Piçe geliyor, Pantheon geliyor. Bak bak bak, dikkat et, çıkma, geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Şimdi bir anda döneceğiz kanka. Ana hasar yedim.
Abi kilim yok benim, on saniye.
Pantheon'un W'sünü kullanması lazım ama. Tamam sıkıntı yok. Tamam ben item bitirdim. Beyler bayanlar, bu arada video hoşunuza gidiyorsa rica ediyorum lütfen beğenin şu videoyu. Çok rica ve önemli duyurulur. Çok önemli bir like bile o ekranın arkasında yakışıklı sıfatını yediğim. Ve aşağıdan abone olmayı unutmazsan, zil açarsan da çok teşekkür olurum. Teşekkür ederim, iyi seyirler.
Ne demek lan müteşekkir, hadi söyle.
Kanka teşekkür etmenin daha çok teşekkürü. Hani çok teşekkürü derken bizimkileri yiyorlar oğlum. Dur şimdi boş ver müteşekkürü. Hop bak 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 bak, olay çıkardım burada. Olay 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 var ulan. Benim pasif nereye düşüyorsun oraya? Nereye düşüyorsun lan? Of çok güzel temizledim.
Odaya tavuk girdi sandım ama.
Ne alaka lan?
Bak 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 yapıyor.
Öyle mi diyorum? Hiç farkında değilim. Şimdi beyler bir tur daha döndük. Ayakkabıyı erkenden çekelim. Hatta ve hatta ve hatta. Haberin ah ya. Adamlara hızlı uçarım. Artı bunu alınmasının bir sebebi daha var. Büyü nüfuzu veriyor beyler. Ve can. Bu can benim. Kanka Jayce'e bak, Jayce'e bak bak kontrol tutanlarını eleştiriyor. Bot kayboldu. Jayce bota gidiyor derken Jayce beni headshot vurdu. Ay cana bak baba, W'yu da basıyorum. Valla flash'ı da atacağım. Hızlı bir giriş yapabilirim oraya.
Aynen bu şekilde çok hızlı bir giriş. Tepki verememeleri lazımdı. Şimdi aşırı öndeyim. Adam atlamasını kullandı, bunu gördük. Bunu gördük bebeğim, öyle bir şey yok. Kaçıyormuş gibi yap. Öyle bir şey yok. <laughs> Tak tak kestim biçtim. Hemen dönüyorum. İtemi bitirebilirsem aşırı güçlü olacağım. Devam itemden. Bizim bot gene ölüyor ya. Bak abi ben anlamıyorum ya. Ay botun cana bak. Ben gene gitsem mi? Nunu beni yolda yakalar mı acaba? Abi ben yavaştan yola çıkıyorum. Riski göze alıyorum. Ay cana bak. Aa o da öldü, o da öldü, o da öldü. Baba gene bastım W'yu. W'su yok Pantheon'un, onu biliyoruz. Hemen kaçış modunu aldılar. Minyonlar gelmiyor. Geldi lan. Ohohoho. <laughs> Yer miyiz lan bu numaraları? Ha? Tak kestim biçtim çıktım ha.
Hemen burayı keseceğim, biçeceğim.
Abi. Abi. Abi bunu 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 kesmemin hiç şansı yok. Böyle kaçabilir miyim? <laughs> Kaçar mıyım, kaçamaz mıyım Aliyan?
Yosu gelecek şimdi. Toplayacağım. Tutturacak.
Lan e atmıyor ha. Attım. Aa kaçtım lan. İnanamıyorum.
Hadi bir de keselim lan onu.
Lan oğlum nereye kesiyoruz canım bir. Ben hiç girmem o topa, on beş sıfır oynuyorum. Şimdi hashtag füze kemerini bitirdik. Can ve A P veren şeyleri yöneliyorum ki canım yükselsin, ölmeyelim böyle. Evet bot Nunu'yu kesti. Nunu bizimkileri, adamlar bizimkileri kesti. Ben onları kesmeye gidiyorum. Şimdi bunlarla aramda üç level fark açmışım. Şu itemimizi alalım bire. Pantheon'cum bana ne yapar? Bak işte bak işte. Bak işte bak lan. Oğlum W basayım mı lan? Ha? W basıp yetişeyim mi lan sana? Pasif almazsam yetişemezdim. Bakın gördün mü? Kovalasam kovalayacağımı şey düşüneceksiniz. Ama geri dönmek bazen işe yarıyor. Gördüğünüz gibi. Hayat dersleri. <laughs> on yedi sıfır kardeş. Bir de bir de geldim bir de baba baba baba. Uzaktan gelme kombomla adamsın lan. Beklemediğim hareket var ya, helal olsun. Ay yavrum benim. Bak gene botta bak bak kapışıyorlar. Gene üçe ikiye yakalamışlar. Adamım kaç. Kaç. Kaç bana kaç. Anam. <laughs>
Tuttum.
Tuttun bebeğim, rahat ol bende. Hop bir oradayım bir buradayım. Tak tak. Hemen dönüyorum hemen dönüyorum. Risk, sıfır risk. Ultim var mı? Go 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 go. Geldim geldim.
Ultim yok ama sana sokarım.
Tamam. Tamam hiç gerek yok. Ölme lan. Ah be.
Aga be.
Baba ben acaba ne kadar ölmeyebilirim bu maç, onu çok merak ediyorum. Baba tekrardan middeyiz. Ee, neredesiniz? Şöyle, şöyle bir göstereyim ben size. <laughs> Ne güzel kestim lan onu. Döneceğim balım, döneceğim. Sakin ol. Sen ne yapıyorsun? Vurdurma oğlum kendini orada. Kata sakin. Sıkıntı yok beyler bende. Aa Mejai'yi almayı unuttum. Gideyim de onu alayım. Bir Mejai'mi alayım. Kanka kapatsana onu oradan derken.
Bro. Hop al kapattım kardeşim. Kuleyi de aldım.
Olur o da olur. Bak Q'ye atacağım sadece. Ölmedi. Ölmedi. Az kalsın alıyordu. Dur farm alıyorum çıktım. Ana. Ana Xerath'tan korktum. Duvar kalın geldi kanki. Hop. Öldüreyim mi seni? Tüh.
Öldürtme.
Tüh.
Öldüm lan.
Lan oğlum Xerath ya. Lan ilk asist. Aa öldü. Bak şimdi bak ikisini de nasıl kesiyorum. Bak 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 izliyorsun. Bak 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 bak. Bak bak bak. Eski kata kombosu.
<laughs> Ay ölüyorum. Oğlum Karahasat çok fena benim ya. Şimdi döndük mec- şey Rabadon'un parçalarını aldım. Rabadon biterse düşünemiyorum. yirmi sekiz sıfır oldum dakika on sekizde. Şaka. Şaka. Şimdi beyler bakın mitteler uzak gelişle şu şekilde combo bomba yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Yine kaçamayacak çünkü tekrar E ulti atacağım. Xerath'cığım hiç gerek yok balım. Ananı. Lan oğlum oğlum aklımı aldım benim ya. Öldüm sanırım. Yıkılmadım, ayaktayım. Rakip seriye bağladı. Rakip ikiledi. Aatrox takım motor beyler, bir biz oynuyoruz hali yanına.
Allah.
Oo, nasıl kesti adamı? <laughs> Baba Mişforşincim döner misin orada? Aha. Selamun aleyküm. dört yüz elli dört yüz elli dokuz gol aldım lan. Maşallah. Şimdi arkadaşlar kritik nokta Rabadon'u bitirdim. Ve farmda da geri düşmüyorum. Farm da yapıyorum. otuz bir kill burada. Farmlardan da bir on beş kill çıkar. Bebeğim bak kara hasatım var. Yok yorma kendini. Yorma beni. Ay aynı benim yaşadığım şeyi yaşattı adama. Rabadon bitti. E full item oldu. Ne anladık bu işten?
Dakika yirmide full oldun la.
Dakika yirmide full tap artı iksir bitti lan. Oha. Baba mitte Aatrox'u peşliyorlar. Peki ben de sizi peşlemez miyim? Bu maça bir penta yakışmaz mı? O ne oldu lan öyle? Ne oldu lan sana? Sana ne oldu lan? Kaçma lan. <laughs> Beyze kadar koşuyor. <laughs> Koşa koşa kaçıyor. Of şu maç uzasa var ya. Şşt Ceze nereye kaçıyorsun Ceze? Koşuyorum sana. Anam anam anam. E atsam ölecek ha. Baba baba bak görüyor musun hasarı? otuz beş kilo oldum. Baba kill rekoru bu maç kırılabilir. Karşı eğer F F vermez ise. Dünya kill rekorunu kırabilirim. Kaçtı? seksen miydi? seksen mi? Öyle bir şey. Aha geliyor. Geliyor benim tombalakçı geliyor gene. Oğlum sen beni kesip kesip duruyorsun. Senin aklını alırım. Şimdi beyler ben yerimi aldım. Çok güzel bir yerdeyim. O Pantheon uçtu gitti. Arkadaşlar selam, ben geldim. Bebeğim dur bir saniye dur. Bir saniye dur. üç nerede? dört nerede? Aha dört geliyor. Kaçıyormuş gibi yapıyorum. Ohohoho. <laughs> Baba beş yirmi saniyem var. Quadra sayacak diyecek. V V gel aşağı gel. V V V V nereye kaçıyorsun? on yedi saniyem var hala. Abi gel buraya. Aha geliyor lan, bana doğru geliyor lan. Lan lan kaçıyor lan. Tut lan tut. Attım ulan. Vallahi attım lan, eridi adam Karahasat'ta. Çok temizdi. yirmi dört dakikada kırk bir kere rekor, rekor bu ya. Baba buradan kırmızıyı aldım. Hiç base atmadan mid'e doğru geliyorum. yirmi yedi yirmi yedi dolar hocam, dolar. Dolar. Kızlar selamun aleyküm. Tak bir E iki kill. C C.
Sana ölüm getirdim.
Avcı how are you? Ana ölmüyor lan. Nasıl ölmezsin lan sen? Warwick.
Sen ne yaparsın lan?
Warwick eriyor baba. Karahasat'ın manyak bir şey ya. Kanka.
Son sözleri alayım.
Benim adım ne?
Çok da kimdi adın?
Ya Allah kahretsin. Ananı satayım, nereye attım onu?
Benim oğlum sakattır.
Görmedik, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Nünü geliyor. Nünü geliyor.
Arabam seviyorum.
Göremedi kimseden fayda.
Oğlum yakalayamıyordum. <laughs> Yeminle yakalayamıyordum, gidiyordu ha.
Bir şey diyeceğim lan, gel bir şey deneyek.
Ne?
Yemin ederim böyle dördü aynı anda doğuyor neredeyse, tamam mı?
Ciddi misin? Tüm de var. Kaç k canım var?
Ben girerim.
üç kere iki kere tanklayabilirsin. üç kere.
Evet.
Bekle, bekle.
Diğerleri de doğsun, yedi saniye şunlar.
yedi saniye. İçeri mi atlıyoruz?
Ben içeri gireceğim. Gerisi sende.
Ee, go, go, go. Of lan, çok iyiydi lan. Bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Pantheon'un E'si engelledi beni.
Vallahi.
Allah, ötekiler de erirdi büyük ihtimal. Takım da öldü anasını satayım. elli kill. Arkadaşlar yirmi beş dakikada elli kill artı iki penta. Daha üstü yok bunun. Kanka bunlar az önce F F vermediyse bence vermezler. Sana yaklaşıyorum. Baba W'yu da bastım, koşuyorum. Alihan, iki tane killim var orada. Alihan.
Sen de gerisi.
Oo, mastika mastika. Yok mu başka? Bak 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 bak.
Aa burada burada burada.
Nun arkada aldı kaçtı, aldı kaçtı yapıyor. Bak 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 bak. Tutabileceğim mi lan onu? Aha Warwick geldi.
Aa bunu tutarım.
Bir kill daha geldi. Bir kill daha. Oha. <laughs> Oo Xerath'a bak, fentezi yapıyordu. <laughs> Aha. Nunu'yu yakaladık beyler. Beyler Nunu yakalandı. Double buff'lı bir Nunu. Hop hop yaparsam öldürürüm. Uf, şuradan iki Pantheon çıkmadı var ya. Kazandı iki oldu orası. elli dört. Ay can dolması lazım benim. Warwick. Lan canımın dolmasına mı gerek var lan?
Görüyorlar lan.
<laughs> Tuttun. Kanka bir penta daha geldi. Yapma şunu be. Penta verdi be. Gerçi ikide iki dedi lan. Olmuyor. Nunu'yu saymadı. Baba otuz dakikada elli karahasat yaptım var ya. Şülesem ölecekler aslında, bir itemi değiştirsem ben. Ee, böyle yarayan bir şey alsam. Büyü direnci alan var mı? Kimsede item yok. Ne büyü direnci? Ha, Zhonya alsam mı ya? Max'ım max'ıyım. Şşt Xerath'cığım. Dayan gene, bunlar seni arkaladı. Çakallar gene seni arkaladı. İyi vuruyor ha Xerath'a bak yavrum benim. Kaçın la kaçın la kaçın la. Tamam beyler ben hallettim bunu. Kanka geldim oraya. Aa yetişemiyorum bak, çıldırdım ha. Bir tane düz vuracağım ölecek ha. Vallahi nasıl kaçıyorlar.
Gireyim mi?
Gir lan.
Girdim.
Gir ola, double buff'ı var kanka onun. Bunu eritiriz zaten direkt. üçte üç aldı la. üçte üç sen şunu alayım mı? Heh.
otuz saniyede bir kill almışsın amına.
Harbi lan.
Video otuz dakika şu an. Her saniyede kill var.
<laughs> Harbi otuz saniyede altmış kill. Kanka izliyorum seni, bana baitlesen onları. Bak hemen arkandayım.
Aynen öyle. Selam arkadaşlar. Ben ogün. Bugün kill alıyoruz.
Sizlere ne habersiniz? Of çok temiz kestim ha bunu da. Ama devamı gelir mi? Gel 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 gel, ben zorlayacağım.
Gelir lan, ne demek gelir mi?
üçte üç. Şimdi biri daha gelecek.
Ya oğlum böyle.
Sanki kaçıyormuşum. Lan ölme lan. dörtte dört. Gel.
A beş.
Gel. Gel. Gel lan. Aha, lan oğlum.
Girdi girdi.
Öyle bir giriş mi var ya? Yetmez ki, tanklayamazlar. Ya böyle bir şey yok ya. Bak Çakı C T üç basıyorlar. altmış üç kilo oldu oğlum, oha ya. Tamam beyler çıktık buradan. Base'den çıkmıyorlar lan. Ha geldi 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 geldi. Az birkaç az birkaç kanka. Pasif var ya, pasif var. Lan ne oluyor? Kanka. Hı. Oh, ölüyordum. Ben burada tek girersem beni C C'ye sokup içimden geçerler. Ben yemem onu. Ben dönerim baba. Hele bir gelin bakayım buraya. Bro totem değilse sıçtık.
Tamam bunu aldık. Of bu da iyi vuruyor ha. Bir tane dokundurdu sadece bana.
Mide gel mide.
Kanka midden onu altmış dört kilo oldum. Aa iki kişi var midde. Tak tak bak. Tak tak. Direkt böyle baba altmış altı. İnanamıyorum gözlerime. altmış yedi mi geliyor? altmış yedi mi geliyor? Oo, kesti lan. Tak. Öldü. altmış yedi buçuk. Ejder almayın lo. Bırakın lo. Bırak lan. Bırak lan ejderi. <laughs> altmış yedi. İnanamıyorum. Şu an her kill çok önemli beyler. Büyük ihtimal T R Katarina ya da Dünya Katarina kill rekorunu bile kırmış olabilirim. Oğlum karşı nasıl F F vermiyor? İlk defa şaşırttılar beni ha. O kadar
Bizi kesiyorlar ya ondan kanka, bir sen varsın. Seni kesseler oyunu kazanırlar.
beyler, o kadar videomuz iptal oluyor ki böyle çok güzel gidip sırf F F verdikleri için. Aha kanka Jace'i kapatsana buradan. Aldın mı onu? Koştu koş.
Bunu almadım daha. Nerede lan?
Koş koş. Da burada burada. Neyse al al tamam. Hop. Neredesin lan? Sen beni sen beni nasıl kesiyorsun oğlum? Nasıl ki altmış sekiz? Ananızı s**eriz. De Draktar ooo assassin kasıyor. Oğlum altmış sekiz kill ne, şaka maka bak. <laughs> Şaka gibi abi, skora bak.
Hep illere selam söylüyoruz ya, altmış sekiz nerenin lan, o kadar kill almadım.
Harbi lan altmış sekiz nerenin bakayım. Hiç çıkamayacağımız rakamlar. A Aksara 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 Aksara'ya selamlar buradan. <laughs> Bir daha çıkabileceğimizi düşünmüyorum. Ya çıkarız da F F vermeseler çıkabileceğimiz bir rakam. Sonrasında Bayburt. Param on iki. Her öldüğümde alıyorum ama canım sıkıldıkça tıklıyorum iksiri orada. Hadi Alihan beraber. Bir penta daha yakışır mı maçı? Üç penta. Toptalar gel ormandan gidelim gel. Sen oradan ben ormandan. Arkandayım. Beni gördüler. Ben beni pusuya...
Seni de gördüler.
Ee, o zaman ne yapacağız?
Bunu tuttum.
Tamam. Sana doğru koşuyorum. Koşmaya çalışıyorum. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Tamam bu gitti kanka. Çık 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 çık. Çık çık ölmüyorsun lan sen de hayvansın. altmış dokuz.
Ölmem ölmem.
Bayburt.
yetmiş.
yetmiş neresi hacı? yetmiş. <laughs> Gördün mü benim flash'ı? Neyse adam, aha, adam da flash attı, sırıtmadı o yüzden.
Lan sen mi attın o flash'ı?
Oha iyi vurdu lan. yetmiş neresi Allah aşkına bakacağım. Karaman. Karaman neresi? <laughs> Hayır ya yetmiş yapalım ya. Abi Miss Fortune. Miss Fortune orada beni bekliyor. yetmiş güzel rakam. Koşuyorum. Oha şey mi öldü lan?
<laughs>
<laughs> yetmiş bir Kırıkkale. Kanka adamlar nerede? Niye çıkmıyorlar hiç böyle?
Kanka iki tanesi base'den çıkmıyor. İnat etti, sana attırmayacaklar.
Ciddi misin? Kanka bir deneyebilir miyim ya? Ya alana sokayım. Aa attım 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 minyonları öldüm. yetmiş bir. Hepsi içine kapandı ve çıkmıyorlar baksana. Bak ben ölünce bak bak meydana çıktım, Miss Fortune'a bak.
Şeye gidiyor. Base.
O zaman son bir dans Alihan. Ve ejder ruhunu aldık. Evet. Ne veriyordu lan bu? Hasar masar bir şeyler veriyor. Önden seni göndereyim Alihan.
Baron mu girdiler la?
<clears throat>
Hani kimse yok.
Bak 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 direkt şeye topuk topuk topuk. Topuk modu on. Gel lan buraya. Oy hashtag sağ olsun yavaşlattım lan. yetmiş iki olduk. Kanka base dur on saniye sonra base'e girelim. Ultim geliyor. Ee, oyun gitmesin lan. Yok lan nereye gidiyor?
Farmları kesme gitmesin. Gireyim mi lan buraya?
Kanka gir.
Kanka iki kişi daha aldım.
Gireceğim. Q gelecek.
Bek bekle bekle.
üç saniye.
Şş, gir.
Dur gelmedi.
Lan ne oldu, ben ne stun yedim? yetmiş beş oldum lan. Oğlum Ardahan kendi şeyim. Ardahan. <laughs> Kendi doğum şeyimi ka katık mı neydi lan o? Ha, kütüğümü.
Kütük kütük.
Kütüğümü aldım. Oh. <laughs> Ardahanlıyım beyler, bilmeyenler için. Ne sağ ol kanka. Aşağıdan çekilişe katılmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Sağdan dünkü videomuza ve hala abone değilsen abone olup zil açmayı, videoyu beğenmeyi unutma. Öpüyorum. Görüşmek üzere, bay bay.